Birinci soruda gözlüklü kız sayısı gözlüksüz erkeklerin yarısıymış. Gözlüksüz erkekler şuraya 2x dersek gözlüklü kızlar burasıdır. Buna x diyorum. Gözlüksüz kızların sayısı gözlüklü erkeklere eşitmiş. Gözlüklü kızlar buraya y dersem burası da y eşitmiş bunlar. Sınıftaki gözlüklü kızların oranı. Toplam kaç kişi var sınıfta bakalım. 3x artı 2y kişi var. Gözlüklü kızlar da x. Yani x'in 3x artı 2y'ye oran neymiş? 1 bölü 6'ymış. İçler dışlar çarpımı yapılırsa 6x eşittir 3x artı 2y. 3x'i bu tarafa atarsam 3x eşittir 2y. Ne veriyorduk böyle durumlarda arkadaşlar? X'e 2y'ye 3 veriyorduk. Bize ne istiyor? Sınıftaki gözlüksüz erkek oranı. Gözlüksüz erkekler 2x. Yani 2x'in sınıfa oranı 3x artı 2y. Burada x yerine 2 yazacağım. Y yerine 3 yazacağım. Ne yapar? 4 bölü aşağısı da 3 çarpı 2 artı 2 çarpı 3'ten 4 bölü 6 6 12 yapar. Sadeleştirirsek buradan da cevap 1 bölü 3 gelir Bursa. İkinci soruda 4 kilogram yoğurt elde etmek için bakın 5 litre süt azalmış. 5 litre süt gerekiyormuş. O zaman 1 kilogram yoğurt için 5'i 4'e bölersek arkadaşlar 1,25 litre süt gerekir. Sütün alış fiyatına bakalım. 2 litreyi 8 TL'ye alıyormuşum. O zaman 1 litreyi kaç TL'ye alırız arkadaşlar? 1 litreyi 4 TL'ye alırız. 4 TL. Bakın 4 katını almışız litrenin. O zaman 1,25 litreyi kaç TL'ye alırız arkadaşlar? 4 katı 5 TL'ye alırız. Yani 1,25 litre süt, o da 1 kilograma eşitti. Kaç TL'ymiş arkadaşlar? 5 TL'ymiş. O zaman ne diyor bizden? 3 kilogram sütün zarar etmemesi için ne olması lazım? 15. Üçüncü soruda kabuklu bademden yağ üretimi grafikleri verilmiş. Bakın 5 kilogram kabuklu bademden 3 kilogram iç badem çıkıyormuş. İç badem burada 3 arkadaşlar. Bakın burada 10. O yüzden rahat işlem yapmak için genişletelim bunları. Yani burayı 3 ile 10 30'da eşitlenir. Buraları 30 yaparsam o zaman burası ne olur? 50 olur.
Onun 5'te 1'i, 30'un 5'te 1'i, burası da 6 olur arkadaşlar. Yani 50 kilogram kabukludan 6 litre yağ çıkıyormuş. Bunu öğrendik. Şimdi fiyatlara bakalım. Kabuklunun 3 kilogramını 12 TL'ye alıyormuşuz. O zaman 1 kilogramını 4 TL'ye alırız. 50 kilogramını 4 çarpı 50 200 TL'ye aldık. Alış. Şimdi yağımıza bakalım. Yağın litresi, yani 2 litresini 90 TL'ye satıyormuşuz. O zaman 1 litresini 45 TL'ye satarız. 6 litresini 6 çarpı 45'ten 270 TL'ye satıyoruz. Ne kadar kar elde ederiz arkadaşlar? Bakın 200'e aldık. 270'e sattık. 70 TL kar var. Kar. Bu 50 kilogramda arkadaşlar. 50 kilogramda 70 TL kar var. Bize 5 kilogramda kaç TL kar olur diye soruyor. Ona bölersek 7 TL kar çıkar, C şıkkı. Dördüncü soruda sınıf başkanlığı seçimi var arkadaşlar. 5 tane aday var. A'ya 2x vererek başlıyorum arkadaşlar. A 2x olursa C'miz ne olur? 3 çarpı 2x'ten C'miz 6x olur. A'mız 2x olursa B'miz 2 çarpı 2x'ten 4x olur. C'miz neydi? 6x idi. O zaman D'miz ne olur? 3x olur. A'mız neydi? 2x idi. 2x. B'miz neydi? 4x. O zaman E'miz ne çıkar arkadaşlar? 2x'i 2'ye böldüm. X, 4x, 5x. E'miz de 5x çıktı. Bunları toplarsak ne yapar arkadaşlar? 2x artı 5x artı 3x artı 6x artı 4x. Ne yapıyor? 7, 10, 10 daha 20x eşittir 360. 20'ye böldüm. X ne oldu? 18 oldu arkadaşlar. Bizden A'nın açısı soruluyor arkadaşlar. Burası alfa diyelim. Nedir alfa? X 18'de 2 çarpı 18'den 36 derecedir diyoruz. Cevap A şıkkı.